İlimiz 6 Şubat depremlerinde sağlıkta çok ciddi bir hasara uğradı ve ilimizde 5 hastanemiz maalesef kullanılamaz hale geldi. Bunlarla ilgili hemen yapım çalışmalarına başladık. İlimizde şu an itibariyle 3 tane acil durum hastanemiz devam ediyor. Bir tane 100-120 yataklı acil durum hastanemiz Türkoğlu'nda devam ediyor. O yıl sonuna kadar bitecek ve inşallah Ocak ayı ilk günlerinde de orada hasta kabulüne başlayacağız. Nurhak'ta 50 yataklı yine acil durum hastanemiz devam ediyor. Onu da Ocak ayında inşallah hasta kabulüne başlayacağız. İlimizde 400 yataklı acil durum hastanemizle ilgili de çalışmalar devam ediyor. Yıl sonuna kadar onun da bitirilmesini ve malzemelerin yerleştirilmesine başlıyoruz. Onda da Ocak ayı içerisinde yine hasta kabulüne başlayacağız. İlimizde Necip Fazıl Hastanemizde de ciddi bir hasar meydana gelmişti. Orada da şu anda 600 yataklı ek bir bina yapılmaktadır. Bunun 250 yatağı acil durum hastanesi gibi çelikten yapılıyor. Diğer 350 yataklısı da betonarme olarak inşa ediliyor. Bunlara ilave olarak da Önsen bölgesinde 1000 yataklı şehir hastanemizin de şu anda ihale aşamasında. Bu yatırımlar bittikten sonra ilimizde kısa ve orta vadede sağlıkla ilgili herhangi bir sorun kalmayacaktır inşallah. Büyük ihtimalle Ocak ayında biz bu 3 hastanemize de hasta kabulüne başlamış olacağız. Bununla ilgili her türlü çalışmayı planlamamızı yapmış bulunuyoruz.